Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde yeni neler olacak? Seyran aşkı bitmesin son sahnede her anda dikenlerim diken diken oldu. Kazım'ın namusu söz konusuysa Halis Ağa'nın sondaki bağırışı ise büyük tüylerimizi diken etti. Ama en sonunda Ferit Seyran'ı ben sana aşık oldum. Eğer benimle gelmezsen seni burada götürmesini bilirim diyecektir. Ferit Seyran'ı bir şekilde kaçıracak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.